Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ChatGPT'nin bize seçtiği oyunu oynayacağız. Arkadaşlar daha önce bunu oynamıştık. Ee, kendi kişisel telefonumla oynamıştım onu. Bu farklı bir cihaz. Buna direkt indirdim ama kendi hesabımı açamadım. Uğraştırdı, niye bilmiyorum. Bunda misafir girişiyle oynayacağız. Yani bir kere bir iki kez oynadım. Bir, az çok biliyorum oyunu. Başlayalım direkt, hiç uzatmayalım. Oyna diyorum. Yer çıkar. İnşallah kolay, güzel bir yer çıkar. Güzel oyun seçti bu arada. ChatGPT hakkında yorum yapmadım. Aa, burada ilk kez oynayacağım. Güzel oyun seçti bu arada. Bunu beğenmiştim. Sevdim. Oğlum dakika bir gol bir lan. Dur. Dur. Dur oğlum. Dur.
Ya oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya. Adam bu.
Dur çocuğum. Dur evlat. <laughs> Heh, geç. Çarptım ama olsun. Aa, yanlış yol. Herkes gitti, ben kaldım ya.
Herkes gitti, ben burada.
Ay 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 ay. Neyse, no problem, düşmedik. İlerliyoruz. Hayır hayır hayır. Heh, tamam. Sıkıntı yok. Ya düşmeyelim de no sıkıntı. Oha oha oha. Buralardan atlıyorlar. Dur. Helal. Geç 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 geç. Zıpla. Heh. Geç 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 geç. Dur dur dur. Dursana çocuğum. Dur. Bek bek. Ya bu salak kendi kendine gidiyor. Gerçekten kendi kendine gidiyor ya. Bekle bekle, düşme. Heh şimdi. Dur. Yemin ediyorum. <laughs> Fırlattı beni. Fırlattı beni. Ya zaten geçtiler ki ya. Of ya. Elendim. Dakika bir gol bir, yemin ediyorum ya.
Heh. En zoru denk geldi. Normal düz yolda yürüdük, bir de buzlu yolda yürüyeceğiz. Abi ezik gibi oynayamıyorum ya. Ah! Kayı, vallahi kayıyor. Vallahi kayıyor. Heh. Gel. Heh. Tamam. Tamam, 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 tamam. Çık, çık, çık. Çık, çık. Çık. Çık, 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 çık. Çık, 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 çık. Aa! Çık. <laughs> Yapamayacağım. Yavaş. Ya ben normal yolda yürüyemiyorum. Bunlar nasıl bitirebiliyor? Ben inanmıyorum ya. Ya ben... Dur. Bunu, bunu geçelim bence. Bunu bence... Dur. Dur. Dur.
Bir.
Dur dur. Nereye dur yani? Nereye dur? Dur. <laughs> Şimdi bekle. Aa, bir kere bile kazanamazsam yani yuh bana. Ben hayatımda bu kadar beceriksiz bir insan kendim kadar görmedim. Bak, zıplıyorsun, tamam mı? Sakin. Bir daha zıpla. Bir daha, bir daha. Bir daha ama bu, bu tarafa, bu tarafa. Hayır, hayır. Ay, dur. Vallahi bitirdiler bile. Ben bu oyunu niye oynayamıyorum bilmiyorum ama bazen kazanıyorum. Allah razı olsun. <laughs> Nereye düştü bu ya? Ya vallahi kazandı. Ay çok kötü, ben bu videoyu atmayacağım. Çok utandım kendimden. Ay yemin ediyorum kendimden çok utandım. Bu kadar beceriksizlik olamaz ya. Bak elendim bile. Ay bir kere bile kazanamaz mı bir insan ya? Ya.
Hak ettiysem eyvallah.
Aha su kaydırağı geldi. Dur.
Bekle, bekle. Heh. Vallahi geçiyoruz gibi. De bu uçuyor sanki. Aa. Oo, oo! Ya yavaş ya. Hayır ya, kendi uçuyor gerçek. Bunu benden başka böyle oynayamayan eminim yoktur ya. Koş oğlum. Hızlı koş. Bekle. Bekle. Tam sakin. Ops. Ya. İyi oldu fırlattı seni. Bu dumana sanırım değmememiz lazım. Bunlar ne böyle çıkıyor? Zıpla zıpla zıpla. Ama hız, hızlı geç. Ne oluyor anasını satayım ya. Orada durmuş overthink yapıyordu. Hayır hayır hayır. Bir sakin bak. Bir, bir sakin. Heh. Gene burası ya. Allah'ım bunu geçtik. Şu geçilmiyor. Bekle bekle. Bekle. Kalk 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 kalk. Ortada dur. Koş. Bak kendi atıyor. Gerçekten kendi atıyor ya. Aa. Oraya. Hadi hadi. Kazandık. Vallahi kazandık. Helal lan. Mutlu oldum. En azından bir kere kazandık. Büyük bir ihtimalle ikinci turda öleceğiz ama olsun, ilkinde kazandık. Hiç kazanamasam yemin ediyorum kendime tükürecektim.
Bakalım. Ay, hepsini ben açtım neredeyse ya. Tüh. Ha, şu salak enayiler önden gitsin. Aa, vallahi geçiyordum. Dört. <laughs> Yes! İnşallah bu da kolay bir şey çıkar yani. Bunu da kazanırız. Hmm. Düşme. Düşmemeye çalışacağız. Okey. Zıpla. Zıpladım. Tamam. Ha, buradan bir yere falan at. Kim kazanacak ha? Bakayım. Hadi. Hadi. Hadi kedicik yaparsın. Yaparsın. Oğlum hepsi düştü. E, hiçbiri kazanamadı bunları. <laughs> Ben bunu geçeceğimi hiç sanmıyorum. Ama evrene güzel mesaj gönder. Geçeceğim. Ben bunu geçerim. Neden geçemeyeyim? Niçin geçemeyeyim? No, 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 no. Geçersin. Geçersin. Daha önce geçmiştin. Yine geçersin. Böyle. Ha, a- aynen. Zaten kesin atlarsın. Kesin.
Ups. Hele, hele dur. Hele, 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 hele. Dört kişi bitirdi bile ya. Tamam, bunu zıplaya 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 zıplaya. Geç, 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 geç. Yes! Ben dedim. Ben dedim evrene güzel mesaj gönderin. <laughs> Oraya sıkışmış. Neyse bitti zaten oradan çıkana kadar. Kanki koş kanki. Koş! Aa. Ben zaten bunlar biti... Geç lan. <laughs> Şey, yanımdaki var ya, onunla birlikte kaldık burada. O orada kaldı. Tamam hadi. Görmüyorum ki yapraktan. Heh. Tamam. Ay ay ay, dinozorlar beni izliyor hani. Çok kötü geliyorlar. Şurada dur, şurada dur. Oğlum bu ne bir şey orada ayaklanmış. Hadi. Hadi yaparsın. Yaptın. Neyse ilkini geçmiştik. Bak üç kişi bitirdi ha. Of. Bak hayır, bir dur, bir yerinde dur. Yavrum bir dur. Heh. Canım. Bekle. Tamam geç ortada dur. Bence güzel oynadık gençler. Bence güzel. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. ChatGPT bize çok güzel bir oyun önerdi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.